Evet, başlıktan görüp geldiniz değil mi? Evet. Evet. Reynmen'in saç modelini yaptım. Ya nasıl olmuş? Sadece kaşıma çizgi atmadım çünkü benim tatlı bir suratım var. Ben bunu Doğukan söyledi. Teşekkür ederim Doğukan. Bunu da Doğukan söylediği için dedi ki senin tatlı bir suratın var dedi. Aga dedi yapma dedi. Biraz daha sert suratı olanlara yakışıyor. Faça işte kaş çiziği dedi. Kaşı çizmek dedi. Senin tatlı bir suratın vardı ve sen o kaşını çizme dedi. Ben de tamam Doğukan dedim, çizmeyeceğim dedim. Teşekkür ederim dedim. O da rica ederim dedim. Değil mi Doğukan? Tamam git şimdi. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu sefer farklı bir giriş yaptık. Reynmen saç modelini yaptım. Evet, birazcık prim yapmış gibi oluyorum. Evet ve prim de yapayım azıcık çünkü YouTube için delilercesine uğraşıyorum. Videolarım az izleniyor. Bence daha fazla tanınacağımı, izleneceğimi düşünüyorum. Evet, şu an yanlış anlayacaksınız beni, kasıyor gibi yanlış ama sakın, ama sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Şimdi kanalıma girip diğer videolarıma da bakarsanız like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü gerçekten sevip eğleneceğini, izlerken eğleneceğinizi düşündüğüm videolarım var. Direkt reynmen saç modelini yaptım arkadaşlar. Hatta ben fotoğraf çekindim. Şu an onu da buraya koyayım. Reynmen'le karşılaştırın bakalım. Evet arkadaşlar, fotoğrafı da gördünüz. Bu saçı ben kesmedim arkadaşlar. Berberler kapalı. Eve de berber çağırmadım. Çağırsaydım tabii ki de daha güzel olabilirdi ama çağırmadım. Babamla beraber kestik. Babamla beraber kestiğimiz başka bir saç videosu da var arkadaşlar. Bildiğiniz babam saçımı bayağı kesti. Böyle çok değişik bir şey yaptı saçımı. Sonra dedim baba al şu yanları da. Güzel bir saçım olsun. Bakın şöyle ben yandan göstereyim size şöyle. Bence yakıştı ya. Hani ne bileyim. Siz ne diyorsunuz? Bence güzel oldu, yakıştı. Oğlum efsane bir yakışıklı çocuğum ben ya. Anasını avradını videoyu kapattıktan sonra kendime. Ve bunu da Reynmen'e söyleyeyim. Bence Reynmen'den daha yakışıklı ve daha tarz oldum. Haha. Fotoğraf sandınız değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, bunun için kısacık bir 3-4 dakikalık video yaptım. Bence güzel oldu. Ve gerçekten tam bir reynmen saç modeli oldu. Ama bakın bu videoyu güzel bir like gelirse kaşıma çizik atarım. Kaşıma ufak bir çizik atarım ve tekrar öyle video çekerim arkadaşlar. Ve bundan sonraki 2-3 videodan sonra, onlar çünkü depolu videolar. Bundan sonraki 2-3 videodan sonra böyle bu saç modelli videolarımı da göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.